Bu eğitim kanalı kar amacı gütmez, videoların tümü reklamsızdır. Merhaba. sekiz Mart itibariyle birinci dönemin sınavları başlayacak. Öğrencilerimize bazı hatırlatmalarda bulunmak istedim. Öncelikle dokuzuncu sınıfa geçen öğrencilerimiz artık sınavların beş şık olduğunu unutmamalılar. Sınav esnasında yerimiz belli ancak sınavdan sonra özlediğimiz arkadaşlarımızla hasret gidermek isteyebiliriz. O esnada sosyal mesafeye dikkat etmeliyiz. Hem kendimiz için hem de ailemiz için. Siz hasta olursanız ailenizi de hasta edersiniz. Lütfen buna dikkat edelim. Sınavı erken bitiren ödül yok. Öğrencilerimiz erkenden sınavı teslim ettiklerinde bunu bir marifet olarak görüyorlar. Maalesef böyle bir şey yok. Lütfen sınavın son anına kadar kalmaya çalışın. Soruları en baştan tekrar kontrol edin. Bu sayede daha yüksek notlar alabilirsiniz. Bazı okulların kantinleri kapalı olabilir. O yüzden tedarikli gidiniz. Yanınızda yedek kaleminiz mutlaka olsun, silginiz mutlaka olsun. Çünkü sınav esnasında teması azaltmak için arkadaşlarınızdan herhangi bir şey alamıyorsunuz ve onlara da bir şey veremiyorsunuz. Bir soruyu yapamıyorsanız, birkaç defa denemenize rağmen yapamıyorsanız o zaman soruyu boş bırakın, soruyla inatlaşmayın. Sonradan yeniden dönerek soruya bakabilirsiniz. Bu size çünkü çok zaman kaybettiriyor. Ama boş soru bırakmayın. Çünkü biz soruları okurken, yazılarınızı okurken size not vermek istiyoruz ancak bazı sorular boş kaldığı için oraya hiçbir şey veremiyoruz. Sıfır olduğu kesin. En azından yorumunuzu katmaya çalışın. Soruyla ilgili net bir cevabınız yoksa en azından yorumunuzu katın. Bu bir ihtimal size puan getirecektir. Heyecanınızı yenmek için nefes egzersizi yapmanız gerekiyor. Sınav esnasında çok heyecanlanırsanız, özellikle ilk sınavlarımızda bunu yaşıyoruz. Çok heyecanlanırsanız bir an birkaç saniyeliğine, birkaç dakikalığına belki de bekleyin ve doğru nefes aldığınızdan emin olduğunuz anda sınavınıza tekrar devam edin. Bu sayede çok yol kat etmiş olacaksınız. Özellikle bu sınavlarda bilgilerini yazmayı unutan çok öğrencimizle karşılaşıyoruz. Sınav kağıtları karışabiliyor. O yüzden mutlaka bilgilerinizi de yazınız. Kaba tabirle sallamanız gerekiyorsa o zaman sorunun üzerinde sallayın. Optik formun üzerinde sallama yaptığınız zaman bu tamamen gözü kapalı bir tercih oluyor. Ama soruya baktığınız zaman ufak da olsa bir fikir edinebilirsiniz. O fikir belki de doğru olabilir.
Ve öğrencilerime söylediğim şey, kalıyorsanız yüksek ortalamayla kalın. Yani bir derse hiç ilginiz yok. O dersten kesinlikle kalacağınızı artık şartlamışsınız kendinizi. Ama hemen sınavı verip çıkmayın. Ondan olabildiğince yüksek not almaya çalışın. Kalacaksanız da otuzla, otuz beşle, kırkla kalmaya çalışın. Küçük notlarla beşle, onla kaldığınız zaman bu sizin genel ortalamanızı etkiliyor. Bizim amacımız genel ortalamayı elinin üzerine çekmek. Genel ortalamanız yüksek olduğu zaman zaten bu dersten de geçmiş olacaksınız. Ve tüm öğrencilerimize yazılarında başarılar diliyorum. Umarım gönlünüze göre sonuçlar alırsınız. Ben hepinizin iyi sonuçlar alacağına eminim. Görüşmek üzere, kolay gelsin.